Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar premium sandık yenilendi. Onun taktiklerini göstereceğim size. Ben bu premium gelmeden önce zaten yayınlamıştım Instagram'da. Hani gel- geliş tarihini şey olarak biliyordum. Normalde özel sandık gidince geliyordu arkadaşlar. Erken getirdiler. Onların taktiklerini göstereceğim. Bu arada Instagram tam nokta acemi sayfamızdan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Taktiklerin bazılarını storylerden atıyorum ya da işte yeni gelecek eşyaların hepsini storylerden atıyorum. Oradan da takip ederek yenilikleri görebilirsiniz. Bu sıralar çok işlerim olduğu için gerçekten videolar gelmiyor arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. Hemen hızlıca geçiyorum. Bu arada garanti olarak arkadaşlar şey alabiliyorsunuz. Ee, A K M alabiliyorsunuz. Obur Tavşan A K M geldi. Gerçekten çok güzel. Hani yüz yirmi sandığınız varsa otuz sekiz gün içerisinde e, bunu alabilirsiniz. Bu arada yani set de güzel. Cadılar Bayramı geliyor herhalde oyuna tekrardan. Onun için böyle setler gelecek. Ee, diğer setleri de paylaşırım gelecek olan arkadaşlar. Dikenli kas falan öbür özel sandıkla gelecek bu arada arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Hepsini tam nokta acemi Instagram sayfamızdan, e, bakabilirsiniz. Ben ara ara paylaşıyorum şeyleri, gelecek olan yenilikleri. Şimdi hemen birinci taktiği söyleyeyim size. Bu arada drop rate saatlerini de açın. Drop rate saatleri, e, dediğim gibi Instagram'da durmadan veriyorum. O saatler orada yazıyor arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Hemen, e, birinci taktiği söylüyorum. Manik tavşan seti. Bu arada bu set çok güzel. Manik tavşan kaskı. Buradaki A K B'miz arkadaşlar. Şu şekilde alıyoruz. Son seviye çekiyoruz. Şöyle yapıyoruz. Bu şekilde biraz da çevireceksiniz arkadaşlar. Dondu herhalde. Heh. Şöyle çevireceksiniz. Açacaksınız. Bu birinci taktiğimiz. üç tane taktik vereceğim bu arada. İkinci taktiğimiz manik tavşan başlığı. Şuradaki başlık çok güzel duruyor ya. Ee, hemen bakıyorum. Kabin görevlisi seti arkadaşlar. Sonra onun eteği. Ve yine A K M'mizi alıyoruz. Son seviye çekiyoruz bu şekilde. Bu eğer böyle dönmezse donabiliyor. Şu şekilde şey yapın arkadaşlar. Bu ikinci taktiğimiz. Üçüncü taktiğimiz hemen söylüyorum. Manik tavşan seti. Manik tavşan başlığı. Bunları iptal edin, tekrar basın arkadaşlar. Ee, manik tavşan sırt çanta, süslemesi ve famas arkadaşlar. Bu şekilde şöyle çevirmiş olursunuz. Böyle üç tane taktiğimiz var. Hatta ben şöyle yapayım. Birinci taktikle Birden gidelim. O şekilde birinci taktikte açayım. Zaten kaç? otuz bir tane şey varmış. Sandık varmış. üç tane de onlu açmış olurum. Bir tane tekli açacağım. Manik tavşan seti, kaskı, A K M. Son seviye aldık A K M'mizi şöyle çevirdik. Aa, çanta niye duruyor? Şunu baştan yapayım arkadaşlar şöyle. Bu birinci taktiğimizdi. Bu şekilde. Bir tane bunun birli açayım. Sonra onlu diye gidelim. Bunları e, drop rate saatlerinde açarsanız güzel olur. Sabah dört beş ile yedi dokuz arası en çok o saatlerde eşya çıkıyor arkadaşlar. Ona göre siz de o saatlerde açabilirsiniz. Daha iyi olur sizin için. Bu şekilde premium sandık yüz yirmi dediğiniz zaman A K M çok güzel. Hani eksik kalırsa eksik kısmını da şeyle alabilirsiniz. U C varsa U C ile açabilirsiniz. O şekilde devam edersiniz. Şimdi öbür taktiği şey yapayım. Şuradaki kabin görevlisi setleri şu aldık, çevirdik. Bir tane onlu böyle vurduk. Bunları dediğim gibi şu an saat kaça geliyor? Şu an saat altıymış. Mesela bu saatte normalde açmayın. Ee, sabah açın. En çok sabah çıkıyor çünkü. Sabah dört beş ve yedi dokuz arası çıkıyor eşyalar. Ben genellikle o saatlerde açıyorum arkadaşlar. Video için mecburen açıyorum şu an. Ee, hemen öbür taktiğimize bakalım. Manik tavşan seti, başlığı, e, sırt çantası, süslemesi, famas arkadaşlar. Bu şekilde. Bayağı bir güzel bir şey ya. Şu çanta bile çok güzel. İnşallah çıkar. Sizlere inşallah şey çıkar arkadaşlar. A K M çıkar. Gerçekten A K M çok güzel. Benim A K M'm var. Hani çıksa da bir şey yapmam yani. Artılamam onu. Çok da zaten bir şey çıkmadı. Ama şey, dediğim gibi siz bunları e, yani drop rate saatlerinde açın arkadaşlar. Gerçekten faydasını göreceksiniz. Ben mesela çoğu sete, şu üstümdeki sete mesela tek atmıştım. Şu silahı çıkarttım bu arada. U C bastım, yalan olmasın. Ama çoğu sete, eşyaya tek atıyorum yani. Onları artık paylaşamıyorum. Şu zamana göre dediğimizde mesela şunu aldım on sekiz U C'ye. Yani çoğu eşya, şunu aldım mesela. Hep atıyorum yani o şekilde. Günün ilki taktiği diye bir şey var. Belki yeni izleyecekler bilmez ama tam nokta acemi sayfasında devamlı veriyorum. Yani oradan bakabilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi Instagram adresinde yeni gelecek bütün her şeyi paylaşıyorum. Mesela hangi araç gelecek, ondan sonra hangi sandık gelecek, hangi kıyafet gelecek, işte nihai gelecek, X-Suit gelecek falan filan hepsini paylaşıyorum. Oradan gelip bakabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Bol şans diliyorum. İnşallah çok güzel eşyalar alırsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.